Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir ürün tanıtacağız. Tanıtacağımız ürün Nurgaz'ın Campout markasının menteşeli ateş kutusu. Dışarıdan taşıma çantası böyle pratik ve kolay bir taşıması var. Yaklaşık iki kilo ağırlığında ama yani söylenen o ama bize çok ağır gelmedi. Saçtan yapılmış bir ateş kutusu. Şimdi çantayı açtığımızda içinden üç parça çıkıyor bize. Birinci parçamız şu ateş kutusu. Şimdi bunun içini göstereyim size. İçinde şöyle bir boş, şöyle bir ızgara var. Açtığınızda bu ızgara alta geliyor şu şekilde. Bu külleri almanız için bu parçayı şöyle altına takıyorsunuz. Burada da bir ızgarası var. Izgarayı da üstüne koyuyorsunuz. Daha sonra üstünde artık çay mı demlersiniz, bir şeyler mi yaparsınız yemek için? Orası tamamen size kalmış. Bu bizim çaydanlığımız. Biz şimdi bunda biraz su kaynatacağız ve birer kahve yapacağız kendimize. İçinde ateş yakarken de testini yapacağız. Bu paslanmaz çelikten yapılmış saç malzemesi arkadaşlar. Izgarasını da şöyle göstereyim ben sizlere. Izgarası da gayet güzel. Hani ince dandik bir şey değil. Kalın, yeterli. Yani bunun üzerinde küçük arkadaşlar sucuk veya küçük köfteler tek kişi için böyle birkaç parça atıp bunun için üstünde bu ızgarada pişirebilirsiniz. Ya da bizim yaptığımız gibi üstüne küçük bir tencere, tava veya çaydanlık koyup onun içinde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunun boyutları on dörde on dört santime yirmi bir santim uzunluğunda. Şöyle yapayım. Şöyle bir boşluğu mevcut. Buradan odun parçalarını, tahta parçalarını koyuyorsunuz. Şurada da şöyle bir kilit mekanizması mevcut. Şunu çevirdiğinizde dönüyor. Şöyle kapatıyorsunuz, çeviriyorsunuz, bu düşmüyor. Böyle kapatabiliyorsunuz. Odun parçalarını da dediğim gibi buradan koyuyorsunuz. Şöyle açıp şöyle kapatıyorsunuz bunu. Kurulum aşaması gerçekten çok kolay. Söküm nasıl olacak? Izgarasını aldınız. Alttan sacını çıkardınız. Dediğim gibi ne vardı? İçinde bir tane ızgara vardı. Bu ızgarayı şöyle yaptınız. Katlandı ızgara. Sonra bunu katlıyorsunuz. Şunları yukarı alıyorsunuz. Bu kadar. Bunun toplanması bu kadar. Şunları da alıyorsunuz. Şu şekilde çantasına rahatlıkla koyuyorsunuz. Evet, hadi şimdi bunun içine bir ateş yakalım ve su kaynatalım. Biraz kahvemizi yapıp içelim.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head.
Let me escape from this unlove, 'cause
Şimdi bakalım. İçinde ateş yaktıktan sonra ne kadar bir kararma olacak? Bir yamulma, işte büzülme olacak mı?
Deformasyon.
Deformasyon olacak mı? Bunları göreceğiz kullanım testiyle beraber.
let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.
Şimdi arkadaşlar çaydanlığımızı koyacağız. Izgarayı hiç koymayacağız. Çünkü bu çaydanlık boyutları olarak şeyin üstünde böyle bu şekilde durabiliyor. O yüzden ızgarayı koymamıza gerek yok şu an. Yandan hava aldığı için bir sıkıntı olmuyor üstü.
İstersen kapat.
Arkadaşlar şimdi kapağını da kapatıyorum. Yine kapatamıyorum. Arkadaşlar kapağı kapatamadım çünkü buraya ateş parçaları, odun parçaları düştüğünde arada kalıyor. Kapak kapanmıyor. Şu an evet kapattım kapağını. Izgara telini koyduk.
Izgara teli oldu amcık gibi.
Izgara teli yamuldu. Dediğimiz gibi şey değilmiş, sağlam bir şey değilmiş. Izgara teli. Evet arkadaşlar çıplak elle hiçbir şekilde metal bir şeye dokunmayın. Çünkü ateş yanarken çok ısınıyor. Bakalım saçlar yamulacak mı? Bir şey olacak mı saçlarda? iki yüz lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı şu an. iki yüz lira para verdik. Verdiğimiz paraya değecek mi bakalım.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause
Kaynadı. Evet. Suyumuz sıcak kalmaya, ısınmaya devam etsin. Ben de kahvemi yaptım. Sanayide çalışanlar bunu iyi bilir. Kaşığınız yoksa Nescafe'nin kabıyla karıştırırsınız. Tavsiye etmiyorum, yapmayın böyle bir şey. Arkadaşlar kahvemizi yaptık. Ateş kutumuz gerçekten işe yarıyor ama şu an bayağı karardı. Sacı yamulmadı, ızgarası yamuldu. Izgara iki dakikada eciş bücüş oldu. Tecrübelerimizi sizler de eğer ki kullanıyorsanız tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bugün kahvemizi Nurgaz'ın Campout menteşeli ateş kutusunda yaptık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Doğayla sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.